YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli bir sebze yemeği paylaşacağım. Brokolimi ve karnabaharımı aldım. Şimdi güzelce yıkayacağım. Bir yandan da sosumu hazırlayacağım. Kıymalı bir sos yapacağız. Bu yemek, bu tarif sebze yemeyenlerin bile afiyetle sevip tüketeceği nefis bir tarif oluyor. Kıymalı sosumun hazırlanışında bir tane soğan ve iki diş de sarımsak doğrayacağım. Şimdi bunları güzel yemeklik bir şekilde doğruyoruz. Büyüklüğü tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben ince ince doğramaktan hoşlanıyorum. Yemeklik olarak doğramış olduğum sarımsaklarımı ve soğanlarımı ilave ediyorum. Ve şimdi güzelce kavuracağım. Soğanlarım kavrulduktan sonra da kıymamı ilave edeceğim. Soğanlarınızı kavururken şu şekilde bir çay kaşığı kadar tuz ilave ederseniz kavrulurken karamelize bir lezzet alacaktır. Soğanlarım yeteri kadar kavruldu. Şimdi iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymayı ilave edeceğim ve kıymam tamamen yumuşayıp pişinceye kadar tekrar kavurma işlemine devam edeceğim. Kıymamızı bir beş altı dakika kadar kavurduktan sonra da salça ilavesinde bulunacağız. Kıymayı ekledikten sonra ayrıca kısık ateşte pişirmeye özen gösterin. Kıyma kendi yağında, kendi suyuyla yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Geniş bir tencerede suyumu kaynattım. Yıkamış ve parçalara ayırmış olduğum brokolimi ve karnabaharlarımı suya bırakıyorum. Çok fazla haşlamayacağız. Bir beş dakika, yedi dakika kadar haşlasak bizim için yeterli gelecektir. Renklerinin çok hafif bir şekilde solmasını sağlıyoruz. Haşlama işlemini yaparken sebzelerimize daha güzel lezzetlensin diye şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve tuzlu suda bu şekilde haşlıyorum. Sebzelerimi haşladım, bir kenara aldım ve şimdi hızlı bir şekilde başamel sosumun hazırlanışına geçiyorum. Başamel sosum için dolu dolu iki yemek kaşığı tereyağını tencereme alıyorum ve güzelce eritiyorum. Tereyağım yeteri kadar eridi. Şimdi iki buçuk yemek kaşığı unumu aldım ve un kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Unum yeteri kadar kavruldu. Şimdi iki buçuk su bardağı sütümü ekliyorum ve hiç topak kalmayıncaya kadar hızlı bir şekilde çırpıyorum.
Bu esnada baharatımızı ve tuzumuzu ekleyelim. Bir çay kaşığı tuz kullandım ve yarım çay kaşığı da karabiber kullandım. Şimdi sosum koyulaşıncaya kadar güzelce kaynatacağım. Başamel sosumuz kaynadı. Gördüğünüz gibi güzel yumuşak kıvamlı bir sos elde ettik bu ölçülerle. Şimdi geriye tüm malzemelerimizi birleştirmemiz kaldı. Kıymalı sosumu şöyle hafif sulu olacak şekilde hazırladım. Baharat olarak da içerisine karabiber, kırmızı biber ve tabii ki de tuz ilave ettim. Sebzelerim var. Şimdi hazırlamış olduğum kıymalı sosu şöyle sebzelerin üzerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Evet, kıymalarımı güzelce sebzelerimin üzerine eşit bir şekilde dağıttım. Şimdi, e, sebzelerimin üzerine en üstte başamel sos dökeceğim ve bu şekilde fırına vereceğim. Başamel sosumu da şöyle eşit ölçüde döküyorum. Gördüğünüz gibi başamel sosum da gayet, e, yumuşak bir kıvamda. Şöyle eşit bir şekilde dağıtıp fırına vereceğiz. Fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Sebzelerimin üzerine de başamel sosumu eşit bir şekilde döktüm. Şimdi bu şekilde yaklaşık yirmi dakika kadar sebzelerimi pişireceğim. yirmi dakikanın sonunda fırından çıkartacağız ve üzerine bir ya da bir buçuk su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekleyeceğiz. En son görünümünü de sunumu da sizinle paylaşacağım. Başamel sosumla beraber sebzelerimi yirmi dakika kadar fırında pişirdim. Şimdi kaşar peyniri döküyorum ve tekrar bir on on beş dakika kadar kaşarlarım eriyip üzeri kızarıncaya kadar pişirmeye devam edeceğim. Sonrasında da servis yapacağız. Fırında başamel soslu sebze gratenimiz hazır. Gördüğünüz gibi üzeri nar gibi kızardı. Bu tarif sebze yemeyenlerin bile beğenerek tüketeceği ve afiyetle yiyeceği bir tarif oldu. Daha önce denemediyseniz mutlaka bu tarife bir şans verin diyorum. Şimdi size pişmesini, iç dokusunu da göstereceğim. Sebzelerim tamamen yumuşamış. Gördüğünüz gibi dokunur dokunmaz dağılıyorlar. Kesinlikle çiğ kalma durumu söz konusu değil. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.